Şu an Bakırköy'deki komuta kontrol merkezinde bulunmaktayız. Buraya gelen acil çağrılar, hepsi sağlık personelinden oluşan çağrı karşılayıcılarımız tarafından alınmaktadır. İstanbul genelinde hizmet eden 161 tane ambulansımız bulunmaktadır. Bunların bir bölümü doktorlu, bir bölümü paramedikli, bir bölümü de ATTL ekiplerimizden oluşmaktadır.
Bir hastamız var da acil ya. Kalp yetmezliği var.
Hasta 80 yaşında, yarım saattir bilincinin kapalı olduğunu söylüyorlar. 63-39 sağ, 63-39. Bizim için önemli olan ekipmanları alıyoruz. Bunlar hayati yaşam fonksiyonları sürdürecek ekipmanlardır. Genelde bilinci kapalı hastaların önceliği şekerdir. Şeker belli mi? İyi, şekerimiz normal. Hastanın şu anda spontanı var ama bilinç kapalı olduğu için hastayı ileri hava yolunu desteklememiz gerekiyor. Hava yolunu kontrol altına aldık. Solunumunu da elimizde şu anda kontrol altında. Kalp atımları da monitör ile takip ediyoruz. O da normal standartların içinde. Herhangi bir ilaç veya müdahale yapmamıza gerek yok. Yüksek konsantrasyonlu oksijen verelim. Şu anda hastanın aciliyeti var oksijen açısından. Evet, arkadan gelip araba çarptı bizi, görüyorsunuz. Ambulansın arkasında sıkı takipten dolayı. Ambulansın arkasında fırsatçılar dolu. Bizim ani fren yapabileceğimizi, öndeki ani fren yaparsa bizim durabileceğimizi hesaplamayıp arkana gelip çarpan insanlar. Şu anda Bakırköy Devlet Hastanesi'nde mavi kod verdik. Mavi kod dediğimiz hayati yaşamı sınırda olan, çizgide olan kişilere verilen bir koddur. Gelebilirsiniz benimle. Kapıları kapatalım. Mavi koda haber verelim. Bilgileri var. Mavi koda haber verelim.
Evet, şu anda zaten hastayı teslim ettik. Artık geri kalan dokümanları da ATT arkadaşımız Hatice Hanım imzayı alacak ve vaka formuyla beraber otomasyon teslim ettikten sonra onu bekliyoruz şu anda gelmesini.